İyi akşamlar arkadaşlar. Müthiş bir perşembe akşamından hepinize selamlar. Bugünkü boş muhabbetler serimizi çok kısa tutmayı düşünüyorum. Hemen şu stepn hayvancığını arka plandan bir açı verelim. Yürüyüşümüz başlamışken. Oradan zaman kaybetmeyelim. Enerjimiz dolmamış. Allah Allah. Niye dolmamış ya? Biz dün gece mi yürüdük? Herhalde gece yürüdük. Neyse. Tamam. Bunu başlatalım. Bu arka planda çalışmaya başlasın. Evet. Avrora'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Bizim artık 3 tane NFT'miz oldu. Yukarıdakimiz 550 Uncommon. 2.25 dolar orada var. Bu 110 standart olan 0.44 dolar. Yukarıya aktardığım için pek bir şey birikmemiş. Dün herhalde aktarmıştık. Bu hayvani bir şey zaten. 1100 Rare. G180M olan da 5.13. Bu günlük 6.5 dolar civarı veriyor. Yukarıya aktardığımda da 43 AVR'm var. Yani 34 dolarım var. Tabi buradan şeye çektiğimiz, MetaMask'a çektiğimiz de var. Bunun etkinliği yarın. Yarın mı cuma? Aynı onu yarın mı oluyor? Evet. Yarın bunlar çekilecek. Şeyinde cüzdanında bir AVR bulunana bir ödül verilecek. NFT. Başka ne vardı? Bir ödülü daha vardı bunun. Bir tane daha verilecekti. Ha, o da diğer etkinliğiyle ilgiliydi. Onda da ne yapmıştık? Play Store'da uygulamaya yorum yapıp paylaşmıştık ve Telegram ismimizi yazmıştık. Gayet çok kolay bir çekiliş o da. Ona ben katılmadım. Şimdi şansımız iyi gider, bize çıkar. Ya dersiniz bu şey ödüller de hep buna çıkıyor falan. En azından birisine katılmış olduk. Hatta buna da belki katılmayacaktım. Şansınız sizin artsın diye ama cüzdanımızda AVR var. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, durum böyle. Yarın bakmak lazım. Saat kaçta bilmiyorum. Saat falan verilmedi herhalde. Canlı yayına bağlanıp sorularını sorabilirsiniz. Sanırım soru sorana da ödül olabilir. Biz de vaktimiz olursa katılırız. Soru sorarız. Ödül falan veya bir şey kazanırsak da sizlere göndeririz. Aurora'da durum bu şekilde. Walken'a gelelim. Walken'ın bir etkinliği var. Ondan hemen unutmadan bir bahsedeyim size. Füzyon etkinliği geçenlerde bir tane yapmıştı. Hani biz bu elemanları normalde çiftleştiriyoruz da annesi babası kalıyor ve yeni bir eleman doğuyor ya. Füzyonda anne baba kayboluyor ve yeni bir eleman doğuyor. Şimdi burada şöyle bir lüksü var. O zaman biz bunu niye yapalım diyeceksiniz. Çünkü iki tanesi gidiyor, bir tane geliyor. Bir üst seviye çıkması garanti. Mesela common'ları çiftleştiriyorsun ya. İki common kayboluyor. Bir tane en kötü ihtimalle uncommon geliyor. Şimdi rüzgara doğru yürümeyeyim. Şöyle yapayım. Bunun süresi 7 gün olacak. Ve daha bu başlamadı. Sonraki güncellemeyle bu gelecek ve 7 gün boyunca sürecek. Kaç tane olacakmış? 10.000 taneydi herhalde. Şimdi hem yürüyüp hem bu yazıları okuyamam size. Bunun ayrı kısa bir videosunu yapayım. Bu karlı bir işlem olabilir. Buradan kar edebiliriz, zarar da edebiliriz. Buna ayrı bir video yapmak istiyorum. Çünkü bakın maliyetleri var burada. 10.000 tane olduğu yazıyor. 10.000 tane yapılacağı. Epic'in, Rare'in, Legendary'nin bunlardan böyle bir karmasyon bir şeyler yapabilir miyiz? Bir tanesini yüksek seviyeli, bir tanesini düşük bütçeyle böyle bir deneme atışları yapabilir miyiz? Onları bir değerlendirmek lazım.
Çünkü çeşitli varyasyonlar var. Hem levelde hem nadirlikte. İşte hangisini çiftleştirdiğine göre değişiyor. Biz böyle bir küçük bir büyük falan seçip bir ortalama düşürüp yüksek bir şeyler çıkartabilir miyiz? Onları bir hesaplamak lazım. Böyle bir şey yapacağım ben, düşünüyorum. Zaten fiyatlar da biraz yükselmiş. Walken'da taban fiyatlar hemen yükselmiş. Çünkü insanlar alıp birleştirmek için almışlar level 6'ları. Bir bakalım. Level 6'lar 715'e çıkmış. 600-650 arası giden bizim level 6'lar, zor gidenler. Böyle etkinliği duyduğunuz zaman hemen yapıştıracaksınız. Birkaç tane toplayıp belki de bir sürü almışlardır yani, balinalar var zaten. Tıkır tıkır alıyorlar. Böyle bir haber geldiği zaman pusuda yatıyorlar zaten. Ve alıyorlar. Birkaç gün içinde belki bu biraz soğuyabilir. Hemen madem acele etmeyin. Bu fiyatlar yükseleceği kadar yükselmiş. Bundan sonra da yükselirse zaten zarar etme şansınız da olabilir. O yüzden zarar etmeyeceğiz biz. İlk bizim bakacağımız olay zarar etmeden nasıl bir iş yapabiliriz. Tabi bu tip işlerde zarar her zaman riski vardır. Ama en az riskle, o riski de göze alabiliyorsan yapılabilir. Onun menüsü geldiği zaman hem nasıl yapılacağını yaparız. Hem bir şey yaparız. Fiyat araştırması yaparız yani. Hangilerini çiftleştirirsek kar etme olasılığımız yüksek. Hangi levellerle yaparsak daha iyi olabilir. Pazarda hangileri ucuz? Bir bakarız. Bir tane mesela common alıp bir tane rare ile yapılırsa ne olur? Epic ile yapılırsa ne olur? Bir maliyet hesabı yaparız ve ona göre davranırız. Bunun zamanı var, merak etmeyin. Bir de bunun bir etkinliği daha vardı. O da üstünde yazıyor mu? Kadınlar Günü ile ilgili yaptığı ve ha bu. Bunda bir sürü hani görevli olan vardı ya. Bir görevli olan vardı. Onları yapacağız. Onun da ayrı videosunu yapayım. Demek ki Walken'la ilgili iki tane video yapmamız gerekiyor. Birincisi bu bol görevli olan. O şeyleri benim videoyu izledikten sonra sizin yapmanız onu 5 dakikanızı alır. Twitter'dan, Telegram'dan yapılacak görevler var. Discord var. Bir iki tane bulmaca çözümü var. Ben onların çözümünü hazırlarım. Size o videoda her şeyi hazır sunarım. Benim videoyu izleyince 5 dakikada yapabilecek duruma gelirsiniz. Şu zaten bu basit bir ödüldü. Kadınlar Günü dolayısıyla 10 tane Walken mı veriyordu ne öyle bir şey. Bunun diğer etkinliğin ödülü Lootbox var. Şurada ödüllerden bahsetmişti herhalde. Neyse ondan bahsetmiştim. Yine ayrı videoda da bahsederiz. Biri ilk 60 kişiye bir var. 100 kişiye bir var. Sonra 150 kişiye bir değişik ödülleri var. Lootbox var. İşte Walken ödülü falan var. Neyse havada rüzgarlı. Fazla da videoları uzatmadan. Walken'dan bahsetmiş olduk. Bizim uygulamamıza bir bakalım. Durum ne? Çarkımızı falan çevirip ödüllerimizi çıkarsa verelim. 127 tane gemim oluşmuş. Paramız yok. Paraları başka yerlere çekiyoruz. 100 Walken aşağıda birikmiş. Güzel. Fena durumda değiliz. Şu tarafa dönsem acaba rüzgar eser mi? Estiğini düşünüyorum. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi günlük görevlere bir bakalım.
O. Üçüncü gün kutusu mu bu? Üçüncü günün kutusunu hak etmişiz arkadaşlar. Üçüncü günün kutusundan çok bir şey çıkmaz ama açıverelim hemen bir. Hoppala ve de cuppala bile demeye gerek yok yani o derece. Bakalım neler vereceksin. Oo, 50 gem verdim be. Aferin sana. Yine de fena değil ha. Üçüncü gün kutusu için 10 tane walken, 30 tane çilek verdim. Tamam diyoruz, ver. Diğer ufak tefek görevleri yaptığımız zaman aldığımız ödüllerde de 1.5 walken, 12 çilek, 9 gem varmış. Onları da çek dedik. Evet. Tamam. 3 günlük görev yapmışız. 3. günü neden yapamamışız? Çilek almamışızdır kesin. 500 tane çilek almadın diyor. Tamam. Geç. Başka? Diğer günleri önemli değil. Bakarız. Daha zamanımız var. Hafta sonuna bir değerlendirme yaparız. Bu görevlerin çoğunu yapabilecek durumdayız. Belki seviye yükseltmeler yapılamayabilir. Ama füzyon şu an bu haftaya daha 7 günümüz var. Biz bu hafta görevlerine belki odaklanırız. Füzyonu da önümüzdeki hafta içi yapabiliriz belki. Pazar araştırmasını yapayım. Ben sizlerle paylaşacağım o konuyu. Çarkımızı çevirelim o zaman. İki kere de çarkımızı çevirelim. Allah Allah. Çarkı biz ne zaman çevirdik ya? Ben çarkı çevirdiğimi hiç hatırlamıyorum bugün. Çok ilginç. Niye böyle oldu? Uygulamadan bir hata var acaba? Hah, geldi. Çeviriyoruz çarkımızı. Hoppala ve birazcık da cuppala diyoruz. İki kere çeviriyoruz. Lootbox çıkarsa 5 tane arkadaşımıza 100'er walken gönderiyoruz. Cüzdanımızda para bile yok yani gönderecek. Görüyorsunuz arkadaşlar fakirliği. 3 walken verdi. Terbiyesiz ya diyoruz ve devam ediyoruz. Hadi bakalım bir daha. Tamam diyoruz. Döndür bakalım. Ne geliyor bakıyoruz. Bad luck gelir. Gelse gelse bize bad luck gelir. Ne gelecek arkadaşlar? Bir de yazık üzüldük müzüldük diyor. Bırak ulan benle. Tamam geç. Bugün de bir şeyler çıkartamadık. Elemanlarımızda durum ne? Enerjilerimizi harcadım. Sonra kızıyorsunuz abi. Bizde o kadar kedi olsa alarm kurarız diyorsunuz. Enerjilerimiz yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rankımız 8 olmuş. Yukarıdan görebiliyorsunuz. Rank 10 yapacaktık ama planlarımız değişmeye başladı. Füzyon müzyon girdi işin içine. Rank 10 yapmamız için bir tane 10 lazımdı. Bakalım. Elimizdeki 10. leveller falan var. Belki onları çiftleştirmede kullanırız. Çünkü level önemli. Füzyondan bahsediyorum. Level önemli, nadirlik önemli. Onların şartları var. Taban ve tavan şartlarını oluşturuyor çiftleştirmeler. Onları anlatırım. Ayrı böyle sakin oturduğum bir yerde yapayım size. Şimdi hem yürüyüp hem okuyamam onları. Evet. Walken olayı böyle dedikten sonra Stepn'e bir bakalım. Walken'ı da attım. Bugün kısa tutacağız dedik. Çalışıyor musun ey Stepn sen? Yine çok az vereceksin herhalde bugün. Neyse tamam. Geçtik bunu da. Neyimiz var başka? Walken'a baktık. Aurora'ya baktık. Stepn'e baktık. Şu oyunumuz vardı. Ondan hemen bir bahsediverelim.
Bu oyunda arkadaşlar gözümüzden kaçan bir şey. Bir arkadaşımız VIP 1 olduktan sonra fark ettik. Hatta o bana sorunca ben de girip baktım ki orada bir detay varmış. Onu hemen sizinle paylaşayım. Oyuna girmek isteyenler varsa. Tabi bu videomuzu izlerler mi bilmiyorum. O videonun da altına da yazdım. Şimdi siz burada tavuk almak istediğiniz zaman sorun ortaya çıkıyor, tamam mı? Aslında sorun demeyelim de. Orada level 1 olmanız gerekiyor. Ne diyorsun kardeşim sen? Taş. Bırak böyle bize basit sorular sormayı ya, tamam. Bak şimdi şurada olay, ben de arkadaşım denediği zaman fark ettim. Şu tavuğu almaya çalıştık ya. Burada belediye binasını level 1'e ulaştır diyor, doğru mu? Bak. Ben de bunu almadığım için o şeyin farkında değilim. Buraya geliyorsun. Level 1'e yükseltmen gerekiyor. Belirli bir taş falan istiyor. Bende de o zaman yoktu. Yükseltmedim. İlerleyen zamanlarda yükseltiriz demiştik. Şimdi bunu yükseltmek için bu belediye binasını level 1'e bile yükseltsen şuradaki bizim şeyimiz varmış. Rütbemiz varmış, tamam. Rütbemiz 1 olması gerekiyormuş. Tavuk almak için bahsediyorum. Başka hayvanlar almak için de rütbe 2, 3 falan gerekiyormuş. Bu rütbe 1'e ulaşmak için de 2 tane kişiyi davet etmen gerekiyor. 2 kişiyi davet edeceksin, onlar da VIP 1 olacakmış. Arkadaşımız da sitem etti biraz, ya ben kimseyi davet etmekle falan uğraşamam kardeşim, ben oyun oynayıp kazanmak istiyordum diye. Biz de bunu öğrenmiş olduk. Şimdi bir daha söylemiş olalım. Demek ki bakın o arkadaşımız nedeniyle ben bir kişiyi davet etmiş oldum. Ama bunu gerçekten bilmiyordum. Zaten o zaman o tavuğu da yükseltmedim, o videomuzu izlediyseniz. Orada da demiyor yani işte level 1'e, elemanın level 1'inden, rütbesinden bahsediyorum. Belediye binasını level 1'e yükselt diyor orada tavuğu almak için. Ha, çok önemli bir detay mı? Yani illa ki tavuk almak zorunda değilsin bu oyunda. Ve tavuğu alsam bile atıyorum 2 gün sonra ördek almak isteyince belki VIP 2 level 2 3 rütbe diyelim ya biz ona. Rütbe 2 3'e isteyecek. Belki onun için de 5 kişi 10 kişi çağır diyecek. Yani bu sistem her yerde vardır arkadaşlar. Bunu şey gibi düşünmeyin işte. Saadet zinciri, o onu çağırıyor, o onu çağırıyor falan. Bu oyunlarda, kripto uygulamalarında, borsalarında hep vardır. Hep birçok kişi çağırınca seni bir rütbeye çıkartır. İşte komisyonunu azaltır veya gelirlerini arttırır. Dünyanın en büyük borsası Binance'ın bile sanki şeye mi ihtiyacı var? O bile ne yapıyor? Etkinlik yapıyor. İşte sen çağırırsan kazanıyorsun falan, bu tip etkinlikler yapıyor. Referans olayı yapıyor. Burada da adam böyle bir şey yapmış. İşte sen iki kişiyi getirdiğin zaman sana bir kıyak yapıyor. Senin kazancını arttırmaya başlıyor. Ama sen bunu yapmak zorunda mısın? Hayır. Mesela şu yulaf kazanmaya ben şu an başladım değil mi? Kazançlarımı size gösteriyordum diğer videolarda. Ve Yulafları satarak, hatta geçen bir video yaptım. Shell fiyatındaki değişiklikten faydalanarak para kazanabiliyorsun. Bunları çekmeye başlayabiliyorsun. Günlük bunun 1 dolar kadar bir getirisi var şu an VIP 1'de olduğun zaman. Fena bir rakam değil ve ben çok kaybediyorum. Mesela şu bir saatte bir bakman lazım buna en az. Ben bunu çok kaçırıyorum. Gece yatıyorum mesela saat 10'da 11'de 12'de yatsam sabaha kadar 6-7-8 saat gitti. Gün içinde de birçok kez kaçırdığım oluyor. Her zaman bakamıyorum. Bunu ekibe bir yazmayı düşünüyorum. Bir saat çok az. En az 2-3 saat. Ama bu başka uygulamalarda da var. Arkadaşlarımız onlardan da biraz sitem etmişler. Ya işte sürekli elimizde telefon mu olacak? Doğru ama mesela Walken'da da ne yapıyorsun? 3-6 saatte bir yarışmazsan enerjin gidiyor değil mi? Veya Stepn'de gün içerisinde yarışmazsan enerjin dolduğu zaman boşa gidiyor. Yürümek zorundasın onda da durmadan. Hareket etmek zorundasın. Her uygulamanın bir kendince şeyi var. Öyle sana durduğu yerden arka planda kazandırmıyor. Bu şekilde kazandıran bir tek Avrora var. O da gayet iyi kazandırıyor. 2 günde bir yağını dolduruyorsun. Devam. Burada VIP 1 alan arkadaşlar olursa tavsiyem, eğer tavuk mavuk almak istemiyorsan, kimseyi davet etmekle uğraşmak istemiyorsan bunu birinci seviyede şeylerini, yulaflarını hasat ederek oyundan kazanmaya başlayabilirsin. Şu shell'leri alıp satarak da kazanmaya başlayabilirsin. Bir %30 kar ettiğimiz video yaptım, onu izleyebilirsiniz. Eğer VIP 1 olacaksanız arkadaşlar, her sabah Twitter'dan fiyat atıyorum size. O gün kaç paraya VIP 1 olunuyor. Birkaç gün önceye bir şöyle gidin bakın. 110 dolara da olabilirsin. 100 dolara da, 89 dolara da olabiliyorsun. Ben videoyu yapmaya başladığımdan beri. VIP 1 olacaksanız en ucuz zamanı gözlemleyin. Tamam. Bunları söyledim. Bunun ayrı uygulama videolarını yapacağız. Şimdi burada başka söyleyeceğim bir şey var mı? Burada bizim bir arkadaşımız VIP oldu. Bakın ben burada görebiliyorum onu. Onun mesela şeyine bir bakalım. Tarlasıyla ilgilenmiş mi? En son ne zaman ilgilenebilmiş veya? İlgilenmiş bak. Daha yeni hasat yapmış Çukurova evi diye. 2 dakika geçmiş ilgileneli. Arada bir saatte bir dostum buna bakarsan kazancın fena olmaz yani. 100 doları 120 dolar veya 90 doları günlük 1 dolar kazanarak 3-4 ayda amorti ediyorsun. Bugün Stepn'e de girsen öyle olur. Walken'a da girsen aşağı yukarı bu amorti süreleri normaldir. Yani sen işte ben uygulamaya girdim, çıkamıyorum gibi bir kafada olmaya gerek yok. 3-4 ayda aldığın parayı çıkartabiliyorsun. Hatta Shell üzerinden fiyat takibi yaparak daha kısa sürede veya alım satım yaparak bu süreyi daha da kısaltabilirsin. Evimize dönelim. Başka? Başka kaç kişi üye olmuş ona bir bakalım. İlerleyen seviyelerde bu arkadaşlar arasında tabii onlar da VIP 1, ben de 2, 3 falan olursam para gönderme falan da oluyor herhalde. Öyle bir şey olursa çekiliş yaparız, etkinlik yaparız. Bir şekilde bizim de size katkı sunmaya çalışırız. Ama benim de gördüğünüz gibi öyle çok bir olayım yok burada. Dünkü yaptığımız etkinlikle video ile ilgili. Bugün mü yaptık o videoyu? Bugün yaptık. Bakın burada 81 dolarım var benim.
Yarın ucuzlarsa alacağız. Ertesi gün pahalanırsa satacağız falan. Bakacağız. İlla ki şunu işte birilerini bulalım da davet edelim gibi bir olayımız yok. Olmak zorunda değil. Bakın 1 bölü 2. Ya veya şöyle yapabilirsin. İlla ki ben tavuk alacağım kardeşim, tavuk yetiştirmek istiyorum diyorsan. İlk önündeki şart engel bu gözüküyor. Sanırım onu açınca şuradan bir şey daha açılıyor tarla. O da beraber tavukla beraber gelişmiş oluyor. Biraz daha hızlı kazanmaya başlıyorsun. İlla ki kafaya koydun diyelim, onu yapacaksın. En kötü ihtimalle bir eşinin dostunun hesap telefonundan uygulamayı indirip parasını yatırıp onları VIP 1 yaparsın. Tabii onlar da oynarsa kazanır. Oynamazsa en kötü ihtimalle sen VIP 1, daha doğrusu level 1 olmuş olursun. Ama o kadar kasmaya gerek var mı diyorsan bilmiyorum, bence gerek yok. Evet dostlar, bu uygulamada durum böyle. Cüzdanımızda bizim ne kadar bugün şey birikmiş. Bugün dediğim gibi çok fazla oynayamadım. 15 tane shell birikmiş. Ama bizim burada dolardan zaten sağlam bir kar ettik dün. Elimin altında hazır para yoktu. Borsalardaydı falan. Atmakla etmekle uğraşmak istemedim. 100 dolar gönderecektim aslında en az. 30 dolar kârda olacaktık. Neyse. Buna benzer fırsatlar çıkacak gibi gözüküyor. Siz her gün Twitter'dan ben atıyorum. Bakın sadece alın veya girin veya çıkın demiyorum size. Bakın Shell fiyatı kaç para? Bugün VIP 1 kaç paraya olunabiliyor? VIP 1 olmadan para çekemiyorsunuz. Onu söyledik. İkincisi 10 dolar atıp bu alsat shell işlerini yapabilirsin. Tamam. Onda sorun yok ama VIP 1'e tamamlamadan o parayı çekemiyorsun. Yani uygulamayla ilgili ben size arkadaşlar bildiğim şeyleri söylüyorum. Yani uygulamanın içine çekeyim de işte çıkamasın da falan gibi bir şey yok. Ben de gördüğünüz gibi benim de paramı aktarıyorum. Burada canlı canlı size gösteriyorum. 81 dolarım benim içeride, yani adam yarın dükkanı kapatsa veya ne bileyim başka bir şartı varsa parayı çekemezsin falan dese. Ama o para çekme olayını gösterdim size. Para çekilebiliyor şu an. VIP 1 olan arkadaşımız da kazançlarını çekebilir. 10 dolar olduktan sonra çekebiliyorsun tabii. O da en kötü ihtimalle 10 günde dolar. 10'ar 10'ar çektiği zaman zaten bir kısa süre sonra parasını çıkartıp oradan devam edebilir. Durum bu şekilde arkadaşlar. Başka söyleyeceğim şeyler var ama bugün dediğim gibi fazla videoyu uzatmayalım. Stepn hayvancığını da bir bakıp sonra videomuzu bitirelim. Bu hayvancığın da az bir enerjisi kalmış. Bugün enerjimiz de olmamış. Dün çünkü gece yürümüşüz demek ki. Az kazandırıyor ya Stepn bugünlerde. Piyasaya da bir bakıp hemen bitirelim o zaman. Rüzgarın da nereden estiği konusunda hiçbir fikrim yok. Çok az bana bir rüzgar geliyor ama videoya çok rüzgar çıktığını tespit ettim birkaç kere. Nedir durum?
Launch artmış. Walken biraz toparlanıyor. Etkinlik olduğu zaman Walken toparlanır genelde. Ama piyasa bayağı kötü ki demek ki fazla yükselememiş. Yine de %3 toparlanmış gibi gözüküyor. AVR %0.72, pardon yüzde demişim. AVR iyi duruyor arkadaşlar. AVR iyi duruyor. O kadar düşüşe rağmen 75'lerden 72'ye geldi. 80'lerden 70'e geldi. Çok kötü değil. Altınımız var. Sterlin var. GMT. GMT çok düşmüş. GMT 0.30'lara kadar düşmüş. Bir de zaten uygulamanın verdiğini de azaltmış. Tam bir hain ya bu STEPN. İstanbul borsası iyi gibi gözüküyor. GST'miz 20'nin altına düşmüş. BNB'miz 285'e inmiş. Ethereum 1500'lerde. Solumuz 17.90'a kadar düşmüş. Bizim pozisyon likidasyona uğramamıştır. Az bir katkı yapmıştık oraya. 16 küsür 15'lerde falandır bizim o. Oraya biraz daha eklesek olur. Bilmiyorum bu sol nereye kadar gitti. Belki de daha da aşağı indiyse patlamış da olabilir miyiz? Bakalım bir. 17'ler falan işte. Daha patlamamışızdır. Neyse onu da ayrı bir zamanda gösteririm size. Piyasa biraz kötü gidiyor ama belli olmaz. Short pozisyonlar yoğunlaşmış gibi gözüküyor. Şöyle bir göz ucuyla baktım. Tam böyle durumlarda sıçırtmasyon yapabilirler. Bakarlar shortlar çoğalmış. Onlar her şeyi görüyor, merak etmeyin. Birden bir yükseltirler, patlatırlar sizi. Çok heveslenmeyin. O çok iyi gidiyor, bu aşağı kadar gider diye düşünmeyin. Grafiklere bakınca öyle gözüküyor. Öncesinde de grafiklere bakınca yukarı doğru gözüküyordu. Grafiklerde ters köşe yapmayı severler. İnanmayın, güvenmeyin hiçbir şeye. Stoplu bir şekilde spotta alıp devam edin. Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Yine 20 dakikayı doldurmuş olduk. Nasıl oldu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bu şey videolarını izlemeyi unutmayın. Oradan zarar etmenizi veya yüksek bir yerden almanızı istemem. Şey ne bu? Waterfall Farm dediğimiz az önceki çiftçilik oyunu. Bir başka oyundan bahsetmiştin abi, onu niye söylemedin diyenler. Bir iki gün bir oyunu deneyeyim. Bak böyle bilmediğimiz özellikler ortaya çıkıyor. O bahsettiğim oyunda da yine davet sistemi var. Seviye yükseltme bir şeyler var falan. Onun grafikleri falan biraz daha böyle detaylı. Oyun biraz daha kapsamlı gibi geldi bana. Bir bakalım, değerlendirelim. Paylaşırım hazır olduğu zaman, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.